O da onu itti, çaktı ağzına bir tane sandım.
Ben anlamadım. <laughs> Atan yerde çocuk.
Nerede? Atan. <laughs> KANKUS. Hayır.
Hayır oğlum.
Üçü de midden geliyor. Şeyden geliyor galiba pencereden.
Dur dur korkuyorum, dur korkuyorum.
Pencere smoke'la mı smoke'la mı?
Tamam dur. İmdat.
Oy.
Paket.
O da üstte.
Gördüm.
O da üstte aynen.
Gördüm.
Pencere.
Ha gördüm.
Abi.
Tamam.
Ne oldu? Ne oldu?
Ne oluyor?
Al şey var. Uğurluk var.
Oh, karanlık bir yere gitmem lazım bir dakika. Oh, bu. Lan lan zorbay.
Götüme
O neydi lan?
Ne oluyor?
<laughs>
Ya Gekko.
Ne?
Sen benim önümdeki adamı niye çalırsan?
Ben Şoför misin sen?
Sen Reis'i kime aldın? Reis'i sen vurmadın mı?
Reis'i ben almadım.
Ben çaldım onu.
<laughs>
Güzel.
Nasıl okunuyor?
Vay amına koyayım.
<laughs>
Beni sahiplenmişler.
Sahiplendim, o benim biricik köpeğim.
Hayda.
Ne?
Ya ben vurayım onu da ya.
Koş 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 koş.
X bastım. Seni ya.
Ya pardon, elim kaydı.
Ya eline sıçayım.
Elim kaydı. <laughs>
Çal sen. Sen boş.
Abla
Abla. Yine yaşlandık.
kaç yaşındasın?
Abla kaç yaşındasın?
<laughs>
I am.
Ultiyi görmedim.
Görmedim lan. Ne?
Zeynep.
Ya kardeş benim önümdeki adamı çalırsan onu vuramıyorsun.
Ya ben adam çalmadım sandım.
Tamam teyze ne bağırıyorsun, sakin ol.
Ya amcacım bak zaten.
Ne amcası, abartma ya.
Ne teyzesi?
Çünkü senin sesin öyle öyle.
Ya dayı tamam sakin ol.
Ben senden zaten küçüğüm. Sen benim teyzem yaşındasın.
Teyzen senin 17 yaşında mı? Çok
Ben 18 yaşındayım. Geri zekalı. Teyzem nasıl 18 17 yaşında?
kendin dedin. Zeynep ne <laughs> yapıyorsun?
TP sanacağım de yapıştı.
Zeynep ne yapıyorsun? Zeynep.
Ne oluyor?
Nice
Zeynep. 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 Zeynep.
Ha, efendim.
Sıkacağım zorbaya ya.
Harda takan sana arkadaş.
Reddettim, reddettim. İsmini hiç okumamıştım ya. Üf. Niye okuttun şu an? Zorla okumuş bulundum. Üf.
Harda takan.
Abo.
Oo.
Oh, oh.
Abo. Aa.
My savior. Ya ben Kore bilmiyorum.
Burası ben Kore bilmiyorum.
<laughs> Kore yok.
슬픈 눈빛 속에 세상을 다 가진 완벽한 피사체.
Düm düm dürüm düm düm. Bir şarkıyı arkada müzik olmadan söylettim ve kayıt da aldım. Teşekkürler.
Ya dur. Göt.
Teşekkürler. Kankuş!
Bu turu alsın sonra gelsin beni alsın.
Bir düşman kaldı.
Of! Zeynep!
Hayır hayır. Yok yok hayır alamayacağım. Hop yukarı.
Lan! Zeynep!
Lan kuramadım.
<laughs> Ay, helal. Helal.
쉽지 않아. Pudinege 상처.
G.
Bu maçı alırsak sana vereceğim.
Neyi? Kankuş!
Kankuş Spike'ı kuracak.
Kankuş nasıl ölmedi lan? Kankuş! Bunu alsın til diriliyormuş. Demiştim.
Vay.
Til ölmedi.
Ben alacağım. Ben alacağım bunu. Bunu ben alacağım.
Her pictures, I said, oh, jump here.
Ay! <laughs> Your God, I can give you everything.
Canavar geliyor.
Ah. Ah. So black, black as it can be. <laughs>
Hayır, hayır, sus, sus, sus.
Overdose.
Nereden nereye geçtik ya?
<laughs> Biliyorum arkadan ne çalıyorsun soruyorum. Panik yaptım.
Niye panik yapıyorsun ya?
Biliyorum.
Seni döverim. Bak tekme tokat döveceğim.
Oley.
<laughs> Ne?
Or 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 or.
Yanlış söylüyorsun. Yanlış söylüyorsun.
Söyle bakayım. Söyle bakayım.
Guys, is that Freddy Fazbear?
Ay Zeynep.
Canavar geliyor.
Zeynep.
Ya ananı.
Yetişti mi?
Hayır, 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 hayır.
Hadi be.
Bakalım ne olacak?
<laughs> Bu müzikle çok komik.
Eğer ölmezsen ve onu bana verirsen seninle evlenirim.
Veriyorum galiba.
<laughs>
Canavar geliyor.
Kankuş bir şey yap kankuş.
Beni kurtarmadın. Beni kurtarmadın.
Kurtaramadım.
Bunu görüyor musun? Bunu görüyor musun?
Ha evet görüyorum he. Ne olmuş ona?
Sana girsin.
Oh, keep on tinning taxi like a black black hey sana diyorum anne. Hey.
<laughs>
Kaç. Gekko'ya 60 vurdum.
Harbi ha. Oy. Oy.
Kutu.
Son sayı.
Diye paket.
Kutu.
Ya pusma ananı, avradını, bacını,
Bu ne yeter.
teyzeni, amcanı, dayını, neneni, dedeni, seni,
당신은 신을 믿나요? 옛날에 인류는
Aldınız aldınız aldınız.
hepsini.
Oh çok şükür.
Bu maçı alırsak sana vereceğim.
Break ya.
Allah'ım yarabbim sen bana yardım. Anlıyor musun beni? Çok sıcak oldu lan. Teşekkür ederim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Selamun aleyküm.
Oy tatlı.
Ses kötü mü ya?
Biraz.
Biraz mikrofona oturmuşsun gibi geliyor.
Çok.
Dikenler yok edildi.
Dediklerimi yok ettiler. Ne cüret. Benjamin.
Benjamin düştü.
Oy helal.
Ayakta kalan bir düşman.
Moto moto ayite.
Ay işte kurushi biyodoni kurushi.
Şu rakibi sil. Şimdi bekliyorum.
Salak falan olabilir miyiz acaba?
Ay ne oldu?
Küllüğü döktüm.
Bacağın koptu falan sandım. Aynen ne yapıyorsun sen ya?
Oğlum vuramadı. Vurabilse yoksun şu an.
<laughs> Evet yoksun şu an.
Son oyun.
Hayır, arkaladı ya.
Sen bu eli al. Selam.
Line-up'ım var benim, sakin olun.
<laughs>
Bu ne?
Bir düşman. Anlar kazandı.
Çok aptalım ya.
Hayır, neden?
<laughs> Hayır, duyunca öyle diyeceksin. Şey sanıyorum. Şey düşünüyorum böyle, hadi Zeynep işte birkaç oyun daha gümüş yapacak. <laughs> Sürekli şey bana bakıyorum diyorum. <laughs> Diyorum ne güzel artı altı yakında gümüş olur. Uf, ne oluyor? Ay.
Ay ay çok seviyorum bu haritayı.
Ben hiç burada...
<laughs> O da doğru.
Sorumuz yok doğru düzgün.
Bende var. Reyna'da var.
Aa doğru, aa mantıklı. Sadece Reyna'nınkini düşündüm bir an. Dedim çok ezik kör.
Sensin ezik.
Ama...
Sen beni saymadın. Sen beni adamdan saymıyorsun.
Hayır hayır hayır.
Tamam.
Bak dur.
Okey.
Dur.
Tamam.
Açıklayacağım. Bekle. Ya.
Ya.
Ya. Ya demiştim.
Bir düşman.
Konuşacağın oynama.
Hiç oynayasım gelmedi şu an.
<laughs>
Bence 13 yaşında bir çocuk.
Yok.
O zaman kadın. O olabilir, tehlikeli.
Oy.
Helal lan sana.
Evet, kesin var. Kesin var.
Keşke olsa da hoşuma gitti, tamam.
Erkek vuruşu yani. Var.
Erkeğim şu an.
<laughs>
Bu A.
Drop lütfen.
Droplar sana kurban olsun. Be.
Seni var ya yemiyorum yani.
Ay, kan. Kan.
Önümde kan çıktı.
Kafanı vurdun galiba.
<laughs> Yapamıyorum yemin ederim ya.
Yapıyorsun yapıyorsun, bir şey yok. Niye kestik yoruyu?
Sen neden kesiyorsun? Ben kesiyorum.
Pardon.
Niye beni bıraktın?
İntikamını aldım, olur mu?
Teşekkür ederim. Ama yaşayabilirim.
Bir düşman kaldı.
Dur şey yap sen ne? Ne? Agresif bir takım olduğunda ve sakinleştiklerde sanki böyle bir sürü köpeğim var da sakin tutmaya çalışıyor gibi hissediyorum.
Değil mi? Değil mi?
<laughs>
Savaş savaş.
Tahta Çevirebilirler çok rahat aslında.
Zaten alıyorsun. Bak ben şimdi nasıl sıkıyorum ha. Canım yok ki.
Sen bunu al. Sonra gel bana ver.
Bir düşman.
Aa.
Fate sil oyunu. Daha tam, tam gümüş oluyordum.
<laughs>
<laughs> Ucundaydı. Tam gümüş olmuştum.
Abi bak.
Zeynep! Zeynep!
Efendim.
Zeynep!
Ben efendim.
Zeynep! Zeynep!
Ha.
<laughs> Saat kaç oldu ya?
Ha.
Acıktım. Eğer koltuk altına tenis topu koyarsan böyle nabzın şey görünüyormuş. Durmuş gibi görünüyormuş.
Kesin öyle oluyordur.
Çok merak ettim. Dur deneyeceğim, bekle.
Sen iyi misin?
Hayır.
Yalanmış. Umarım hepinizin oyunu fevkalade geçer. Umarım kazanırız. Umalım hadi hep beraber. Zeynep de bize katılıyor değil mi Zeynep?
Evet, umarım kazanırız arkadaşlar. Lütfen.
Onun adı da Zeynep. İki Zeynep var burada. Phoenix de Zeynep, biliyor musun?
Merhaba.
Yoru. Sen de Zeynep misin? O yok, Eymen imdat.
O da Zeynep.
Eymen.
Hayır, o da Zeynep.
<laughs> Atlıyorum ben.
Daha haberi yok ama o da Zeynep.
Şöyle şöyle hoppa.
Sinsilik üstadı olmanı neye borçlusun? Saçlarına mı yoksa?
Ne? İlk defa duydum.
Yenilik üstadı.
Anlamadım. İlk defa duydum repliği. Saçlarına mı yoksa?
Seksilik.
Hayır. Hayır, öyle dememiştir. Dememiştir değil mi? Dememiştir umarım.
Ya öyle mi dedi?
Umarım dememiştir ya. Yok sana can bana verdi. <laughs>
Bulmaya çalışıyorum hala. Ha, sinsilik üstadı diyormuş.
Ha.
Arkandayım.
Hayır, ben arkandayım. I just wanna be part of your symphony. Will you hold me tight and not let go? Symphony. Like a love song on the radio. Alırız alırız Zeynep, sakin ol. Aldık Zeynep, helal.
Tek tabanca.
Ne yapıyorum be?
O Zeynepler, Zeynep Zeynep'e silah alırken Zeynep para...
Eyvallah.
Zeynepler iletişime geçiyor.
De hocanız göstersin.
Zeynep Zeynep'e bir şey isteyen var.
<laughs>
Zeynep.
Aa, sen de mi yapabiliyorsun?
Teşekkür ederim.
O Zeynep Zeynep'i kaldırdı. Ay çok acıktım.
Yemek ye.
Mutfağa gitmeye çok üşeniyorum.
Aç kalacaksın o zaman.
Doğru dedi.
Benimkini yiyebilirsin.
Oha. Bu arada Til yaşıyor.
Öldü.
Hayır yaşıyor.
Öldü.
Ölmedi.
Öldü.
Ölmedi.
Öldü.
Ölmedi.
Öldü.
Ölmedi.
Öldü bitti.
Ölmedi.
Bitti.
Ölmedi.
Öldü.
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 Ölmedi. Heaven. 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 <laughs> Sakin ol. Zeynep sakin ol. Zeynep kesin kız dedim.
Işık hızlı jinette. T T E T T T jinet.
Bu ne yapıyor lan?
Ne? Pofuya bakın. Pofuya bakın.
Oha man.
Oha man. Kankuş daha tatlı.
Tontiş pofuduk.
Ne?
Sage can, Sage.
Dinle.
Benim özlem
Sage can, Sage. Sage 4 canım var.
Tamam, tamam gel.
Sage, Sage.
demokratik bir yaşam.
Sage 4 canım var.
Henüz kullanamam.
Sage.
Verdim ya.
Ponçiş.
Ne?
Yaşları kaç?
Söyleyeceğim de inanmayacaksınız.
Söyle.
5.
İnanmadım şu an.
Hayır oğlum, 5 yaşındayım, Allah Allah.
Yalancı, yalancı.
Zeynep.
Anaokuluna başlayacağım sene.
Sage can versene Sage. Pontişişkom ver can ver.
Senin canı iyi.
Ne diyorsun lan?
Jet.
Jet kendinden geçti can isterken abi. Jet, Jet bir sakin
Düşerken adama can ver.
Hayır yok öyle bir şey.
olsana.
Ben sakinim zaten.
Bak öyle. Jet bir sakin.
13 abi.
<laughs> Reyna. Özür dilerim, özür dilerim.
Takımını alır mısın?
Ya düşünmem lazım. Alalım mı?
Olur.
Tamam, bir iki el onu düşün.
Tamam olurmuş. Gel.
Biz de gelelim mi?
Gelsinler mi?
Sence?
Bilemedim, çok küçük sanki.
Ama Yoru çok şirin birine benziyor.
Ama sadece Yoru gelsin diyebilir miyiz ki, satmasın.
O zaman çok ayıp olur, çok üzücü olur. Hayır ya.
Ya bir oyunluk herkese alsak mı, ne olacak ki?
Dur ben hallediyorum şimdi. Jet.
Ya bir dakika ya, sen yeni geldin, sen kimsin, halledemezsin.
Seni istemiyoruz he.
Demedik öyle bir şey. Demedik öyle bir şey. Ciddiye alma. Kendi kendine konuş.
Şaka yap. Ben sana inanmıyorum Gekko, az önce 5 demiştin, sen yalancısın.
Tamam, evet, ben yalancıyım.
Ya bir susar mısın ya? Yeni aldık zaten, bozma sanırım ha.
Bana mı dedin?
Evet.
Ay,
Ayıp ettim bu arada, ben şaka yapmıştım.
Şakayı üçüncüye yapınca komik olmuyor. Özür dilerim, tamam.
Geliyorum bak.
Sırası bende.
Bilmem, bakıyorum
Jet şunu bas konuş al kankam.
Niye?
Ses geliyor. Çok ses geliyor.
Niye mi?
Çekirdek çitliyorum, bir şey yok ki.
<laughs> Bir şey yok ki.
Bu iş bende.
Alacak birine gidelim. Gidelim dedim Reyna. Oyuna bakar mısın?
Oyuna bakar mısınız diyene bak. Şarkı söyleye söyleye sayda git.
Ben gözümle mi söylüyorum? Dur dur Zeynep'in aşırı editte gibisin şu an, bekle.
Ben oyuna odaklanıyorum arkadaşlar.
Silah lazım arkadaşlar.
Para yok. Şaşkınım. Şaşkınım.
Ne? Beyside'de şöyle bir şey dolaşıyor. Şaşkınım. Şaşkınım. Şaşkınım.
Tamam bak.
Klasik alır mısınız?
Alırız. Bir dakika.
C'yi kim tutuyor?
Lütfen yapma.
Motor oldu. Motor oldu. <laughs> Başıma geldi.
Yük kalmadı.
Ele al veriyorum.
Ele al sonra gel beni al.
Beni de.
C tarafındayım, sızıyorum.
Ya yerim size.
Ya.
Ya.
<laughs> O da bir Zeynep artık.
Daha haberi yok ama o da Zeynep.
Bay bay, iyi günler.
Bye bye. Lan ne git? Ne yaptın oğlum?
Attım.
Allah Allah.
Pardon.
Dedim ne yaptım da atıldım acaba?
Ben insan sevmiyorum. Çok güzel oyunlardı.
Ben dedim Nereye gidiyorsun? Gitme.
Çok acıktım.
Saat 1.16'da acıktım.
Evet. Aslında bir de acıkmıştım. <laughs> Hayır da daha erken acıkmıştım.
Yok 12'den beri aç.
Acıktım. Hayır çok acıktım. Bir şeyler hazırlayıp geri gelebilirim. Sohbet edin, ne yaparsanız yapın, gidiyorum ben.
Tamam, özel oyun girelim o zaman. Bir şeyler yaparız, eğleniriz.
Hayır,
PS atmayacağız ya, bir oyun oynayacağız. Aklımda bir fikir var.
Çok şüpheli geldi bu bana, biliyor musun?
Bana da.
Ya ben izin vermiyorum. Zeynep'e emanet etmek istemiyorum sana. O yüzden burada oturun, uslu uslu sohbet edin, tamam mı? Ben gelene kadar. Aferin size, bekleyin burada. Geliyorum.
O ses neydi öyle?
Yapıyor arada öyle.
I just wanna be part of your symphony.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Ne oldu? <laughs> Ne olmuş?
Ne ara yedin oğlum?
Ay muazzam full sprey dolu.
Ne aldın?
Alayım bir tanesini bir dakika.
Ne aldın yemek?
Ha yemek, dur bir dakika sprey alıyorum.
Ya yemeğini ye de ondan sonra aç şu oyunu.
Ya ne fark eder? Ben hep yerken, ben hep yerken oynuyorum.
Hiç umurumda değil.
Ciddi misin sen şu an?
Yemeğini ye, öyle oynayacağız, evet.
İyi peki.
Sıçtık 40 dakika böyleyiz.
Hızlı ye. Emrediyorum.
<laughs> Ah yedim şu an. Şu an yedi başlatalım.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Lan kırmasaydım var ya.
Ne?
2 dakika yemek yedirtmiyor.
Gördünüz.
Oğlum herkes niye bu kadar nezih lan?
Spike'ı var lan. Spike var ama.
Oha ne kadar...
Oğlum soru soruyorlar lan. Niye yazmak yerine konuşmadın?
Ağzım dolu. Yaş?
Acımak.
24 slash erkek. Ben nazik 24 yaşında erkek olamaz.
Bence de.
Oha bu ne ya? Fazla nazik, çok şaşkınım. Al işte. Al.
Top. Bu arada top. Hayır, iyi anlamda top hani bottom değil yani. Kesinlikle toptur. Pardon.
Ya ben gerçekten nefret ediyorum.
<laughs> Hoppa.
Ne oldu?
Bilmiyorum.
Yanlışlıkla bilgisayarımı kapattı.
İnternet gitmiş abo. Artık Blink Gone deneyeceğiz. Ne oldu buna?
Neden konuşmuyorsun?
Bu kısma bayılıyorum.
Atarım ha.
<laughs> Niye böyle?
Atıyorum.
<laughs> Hayır, Rahat dursun karı.
Konuş. Konuş. 5 4.
Geldim geldim.
Tamam. Phantom versene.
Elim ama.
Bana alabilecek var.
Bir şey diyeceğim.
Camı kırdı, camımı kırdı, benim camım. Oo. Bak Allah belanı verir öyle.
Bye bye. İyi bakın kendinize.
Ben de.
Zeynep dolabındayım bu arada.